Bu cumartesi event var ve ben hala daha Battle Pass'i bitiremedim. Bunu şuradan yanımda anlayabilirsiniz. Şuradan. Şimdi bu Battle Pass altmışta bonus ödüllerde dahil bitiyor. E benim de buna bir level kaldı. Şimdi ben yapmam gereken görevleri seçtim. Bu arada markette de John Wick falan gelmiş. Dark Charger falan vardı zaten onlar. Böyle küçük bir market turu yapayım. Cybertruck geri gelmiş ama birçok kişi bedava aldı. Ben alamadım. Burada Burger adam geri gelmiş. Böyle işte. Şimdi e, benim de hazırda işaretleri yapacağım görev var. Farklı neredeydi? Bosslara hasar ver. Bu çok basit. Çok kolay. Ben işaretleyeyim. Çok kolay. Çünkü yani gidip burada boss'un canı çok az. Ki yüz neredeyse, bunu direkt içinden geçebiliyorsunuz. Bunu yaptığımda direkt elli level oluyorum. Bu şekilde oynayacağım. Aa, dur. Bu şekilde oynayacağım ama bunu bu şekilde almayacağım. Neredeydi bunun şeyi? Hah, burada. Şimdi bu kayıttayım değil mi? Kayıttayım. Madem böyle, o zaman hadi başlayalım. Şimdi tek bir görev yaptığım zaman, tek bir günlük günlük görev yaptığım zaman Battle Pass'im Battle Pass bitiyor. Bu yüzden tek yapmam gereken şey bir görev yapmak. Hem boss'a hasar vermek, hem boss'tan termal patlayıcı da çıkıyor. O zaman hadi bay bay. O zaman, o zaman e, maçta görüşürüz. Şurada gördüğünüz sarı ışık event. Biraz internet kötü. Bu internette Fortnite'da nasıl oynayacaksam. Allah'ın izniyle bu internette Fortnite oynayacağız. Burada etrafı göstermiştim zaten önceki Fortnite videosunda. Bir ay önceki. Bu, bu sezon bence güzel bir sezon ve bu sezon çok da bir video çekemedim diye böyle bir şey yaptım. Abi ne oluyor? Bazen bazen ben şey kapatıyorum. Bu şeyi kapatıyorum, kendiliğinden açılıyor abi. Bir anda beliriyor. Bak. Böyle hızlı hızlı basınca bug'a giriyor. Ben şöyle diyeyim.
İnemiyorum. <laughs> Geri çıkıyor. Birazcık lootlanıp tek yapmam gereken şey biraz lootlanıp boss'u kesmek. Ki bu chapter'daki, bu sezonki boss'ları kesmek çok kolay. Çok az canları var. Ve taramalı silahsız gidiyorlar. Ki bende de hiç taramalı yok şu an. Allah'ım hep pompalı çıkıyor, bu ne? Taramalı dedik, pompalı çıkmıyor. Taramalı dedik, pompalı çıkmıyor. Böyle bir şey çıksın ya. Azıcık eğlenelim. Tabii sadece bununla yapmayacağım. Birazcık daha lootlanmam gerekiyor. Orada iki tane daha asker var. O askerler birazcık işimi zorlaştırabilir. Yani yukarıdaki chest'i alalım. Şunu almayı keşfettim ya. Heh. İşte mis gibi silah. Bu arada bu chapter'ın en iyi silahı kesin. Ay chapter diyorum. Bu sezonun en iyi silahı kesinlikle bu. Aksini iddia edeni bilmem. İddia eden de yoktur yani. Bu çok güzel silah. Daha çok iyi çünkü. Lan atla şuradan. Heh, küçük kalkan. Birazcık canımı fulleyeceğim. Sonra gidip boss'a dalacağım ki boss'un ağzını alır. Yoksa gebertirim yani. Böyle, böyle bir şekilde. Aa, pompalı bu. Allah'ım ışınlanmayı keşfettim ya. Bu ne? Nerede bu? Heh, gördüm. Ne çıkıyor? Ben çıktım. Hayda. Ama artık. Artık boss'la fight edebiliriz. Pekala, artık boss'la fight edebiliriz. Şunun yerine şunu alayım, daha iyidir. Allah'ım elli level oldum bu arada. Dur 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 dur. Tamam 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 tamam. Evet.
Öldürdüm bu arada. Tamam tamam <laughs> elli level'ız. Allah'ım elli level'ız. elli level'ız. Level'ız. Al bunu, al bunu. Bu burada duracak. Seni alacağım. Seni saklayacağım. Şimdi burada bir yerde uçak var. Ben bu uçağı hiçbir zaman bulamadım. Oh, misal gibi tam zamanında. Tuvalet beni nereye götürüyor? Bari tuvaletten kaçmam da. Oha! Efsane içerisinde yanına gelmedim. Ve burada da mı? Olsun. Jetpack var. Ama almayacağım. Gerek yok jetpack falan. Ama patlayıcı. Ha bak bu yeni. Bakın bu yeni. Um, şimdi burada belirli bir süre sonra dev bir uçak geliyor. Allah'ım alana gidiyorum. Gitmem lazım da. Boş ver tamam. Kötü bir şey zaten kötü. Kötü zaten tamam. Çok zor vuruyorsun yani. Hatta şöyle. Bunu da dursun. Bunu yine jetpack alaydım. Olabilirmiş. Geldi. Ve dibime geldi. Şaka mısın? Allah'ım görme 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 görme. Ay bak yani haritada şurada gözüküyor. Ama böyle bakınca bütün haritada abi. Harita kadar lan bu. Oğlum acaba Death Star ne kadardır yani? Oğlum bu harita kadarsa Death Star ne kadardır çok merak ediyorum. Buradan şeye gideceğim şimdi. Şuradan bir aşağı ineyim bir şeyler yapayım. Ama görüş alanını görmemem gerekiyor. Aşağı in. Görüş alanı. Bu arada bunu sıkamıyorsunuz. Hiçbir şey yapamıyorsunuz. Yani süre var. Sürenin dolmasını beklememiz gerekiyor. Ay kafama bomba gelmiş. Şu anda kafama bomba gelmesi en son isteyeceğim şey. Ki olmayacak.
E buranın üstünde chest var kardeşim. Heh, bakın gitti. Bu chest'i nasıl alacağım? Böyle farklı yaparak mı? Evet. Şimdi şuradan bir yerden ıı, bakıyorum. Ne bu? Ha, pençe. Bu da yeni geldi. Tabii bu önceden de vardı. Spider-Man gibi ama daha <laughs> zor oynaması. Spider-Man bitiği gelmişti ya böyle onun gibi ama oynaması birazcık daha zor abi. Açabileceğim bir şey arıyorum. Ama boş ver. Sadece gitsin ben. Ben de sadece gideyim. Çok da iyi değil. Ben çok da sevemedim. Ama Spider-Man bitiği gibi ama daha zor oynaması. Yani kötü değil aslında. Nerede bana? Burada bir yerde bir adam var. Boş ver. <laughs> Tamam, fall damage. Tamam, fall damage yemiyoruz. Şimdi event yeri nerede? Wow. Dürbüne geçmeyi unutmuşum. Yine de kestim. Sniper'ı boş ver ya. Abi nerede bu event yeri? Bu bir yerde gözüküyor. Ağaçlardan falan gözüküyor. Abi portal da geri gelmiş. Ben geçen gördüm. Geçen gördüm. Portal da geri gelmiş. Süzme daha rahat.
Sniper alamayacağım. Gerek yok. Çıkamıyorum. Abi benimle dalga mı geçiyorsun? Dur, event yerini buradan görebilir miyim? Yani event yeri dediğime bakmayın. Sayaç işte. Sayaçın yerini buradan görebilir miyim? Yok, göremem. E nerede ki bu? Tesla var. Tesla'yı almayacağım. Bir pusu olabilir. Hiçbir şekilde bulamazsın. Gerek yok. Gerek de yok Tesla. Neden olsun ki? Abi büyücükler yok. Hiçbir şey yok. Büyücükler yok. Her şey Star Wars. Bir yandan da garip geliyor ha. Her şeyin Star Wars olması. Silahlar, bak bütün silahlar Star Wars. Bak bunların hiç, bunlar hiçbir işe yaramıyor şu anda. Çünkü büyücükler yok. Burada bir bug var. Buradaki chestlerin sesi farklı. Bug mıdır nedir bilmiyorum da. Abi nerede bu event yeri? Ya şurada bir yerde görünmesi gerekiyor. Alanda mı kaldı? Boş ver ya. Sayıcı da görmeyin beni yani. İlla sayıcı görmeniz mi gerekiyor? Aa, şurada gördüm. Gördüm. Ve arkaya arkalı olun. Ben gittim. Neyse dur biraz daha. Ya boş ver ya. Boş vereceğim. Kaç kilim var? on üç. on üç. on üç. üç. üç kilim var. on üç kilim olsa on üç olmuş.
Hmm. Hah, işte bu iyi oldu. Adamlar. Öldüm ya. Adam kafama, adam kafama taş attı be taş. Oo, adam kafama taş attı lan. Ben de öldürmez taş o kadar da fazla vurmuyor diye şey yapmadım. Neyse. Video amacımız da olduk zaten. Ben hemen alalım kıyafetini. Neyse. Bu kadar. Bitti Battle Pass. Yani sadece bonuslar kaldı. Onu da iki günde bitiririm yani. İki günde on level olmak ne? Yani o kadar kolay, <laughs> o kadar olmak kolay bir şey mi var? Evet. Şimdilik bu video bu kadardı. Umarım izlediğiniz için, umarım izlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bu akşamki, bu akşamki videoda görüşürüz.